Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İstanbul Havalimanı'nda uzun zaman sonrası inişten taksiye kadarki süreç ne kadar bir süre oluyor ve pandemi önlemleri neler? Şu an uçaktan indim. Size adım adım hepsini göstereceğim. Hem pandemi önlemlerini hem de ne kadar sürede bagaj alım yerine gittiğimizi ve sonrasında da bagajları aldıktan sonra taksiye doğru ilerlediğimizi.
Şimdi mi çıkıyor?
Evet arkadaşlar merhabalar. Havaalanında uçaktan indikten sonra şöyle bir 5-6 dakika 7 dakika yürümek gayet iyi, yakın bir yere uçağın yanaştığını gösteriyor. Yeni havaalanı gerçekten çok güzel, İstanbul Havalimanı, ama bunu özellikle çekmek istedim çünkü gerçekten bayağı bir spor yapıyor oluyorsunuz gidip geldiğinizde. Şu an körüye yanaştı, şanslıydık. Artık valizleri alıp çıkacağız ama bu da bir 5-10 dakika sürecek. Ve WC'deyim. Pandemi için iyi bir süre böyle 5-6 dakikada bavul alacağın, bagaj alacağın yere gelmek. Orayı da tabii o gelene kadar ellerimizi yıkayarak geçirelim. Bakalım bagajlar gelmiş mi? Hadi gidelim. Evet, halen daha bavullar için bir hareket söz konusu değil. Sanırım bir hareket söz konusu. Evet, yavaştan bavullar gelmeye başladı. Toplam dakika sayısı da şöyle söyleyeyim. Lavaboya gittik geldik. Arada sizle konuştum. Böyle bir 4-5 dakikada bunun için beklemiş oldum. Yaz gününe göre çok ideal bir süre. Bakalım ne kadar sürede bizimkiler de gelecek ve buradan devam edeceğiz. Şu tarafa geçeyim en güzeli. Madem dağıtıma başladı. Evet, herkes yavaş yavaş bavullarını alırken bakalım bizimki ne kadar süre sonra gelecek. Ah, benim küçük bavul geliyor arkadaşlar. Hemen alayım onu ben. Yaşasın, ama bundan daha 4 tane daha var.
Varan bir bende. Varan iki de geldi. Süper. İki kardeş yan yana durun bakalım. Siyah olduğu için bilemiyorum. Evet, bu da benimmiş. Süper. Üçüncü de geldi. Evet, sanırım annemin bavulu da geldi. Kurdele varsa onun. Aynen onun. Harika. Artık çıkıştayız. Şimdi burası benim hep kafamı karıştırmıştı. Tabii 1,5 senenin üstüne hiç seyahat etmeyince bunu da merak ediyorum. Eğer özel araç alıyorsa sizi bir kata iniyordunuz. Eğer taksi ise direkt mi çıkıyordunuz? Öyle bir şeydi galiba. Şimdi göreceğiz. Arkadaşlar bu arada alan gerçekten çok iyi olmuş. Bankasından tut da işte rent-a-car'ına hepsi, her şey, her şey ama her şey elinizin altında. Ama tabii biz taksi müşterisi olduğumuz için direkt çıkıştan taksiye binip gideceğimiz yere gideceğiz. Evet, burada biraz mesafeyi korumuyor insanlar ama yapacak bir şey yok. Bekleyelim, mesafeyi koruyalım. Burası için özel bir mesafe belirtme alanı yapılmamış arkadaşlar. Herkes bayağı dip dibe takılmakta. Evet, şimdi taksiye bindikten sonra size toplam süreyi de paylaşmış olacağım bu durumda. Şurada sarı taksiler var. Eğer istiyorsanız büyük taksiler de var. Biz sarı taksilere bineceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere alanın dışarısında pandemi önlemi yok ama alanın içinde bagaj alımları olsun, merdivenler olsun, yürüyen yol olsun hepsinde gayet güzel pandemi mesafeleri korunuyor. Evet, taksi sırasında da sanırım mesafe koruma alanı yapmışlar. Çok güzel. Fakat 4 bavulumuz olduğu için biraz geniş bagajı olan bir taksiye binmemiz gerekiyor. Bakalım nasıl olacak? Çünkü buradaki taksilerin hepsi normal bagaj.
Sığdı mı?
Vallahi bir hareket yapıyoruz bakalım.
Aa, süper. <laughs> Yok, tamamdır.
Var mı başkan? Yok başka. <laughs>
Harikasınız. <laughs> Evet, İstanbul Havalimanı Airport'ta bagaj alımımız ve taksi bulma maceramız burada bitti arkadaşlar. Süreyi zaten video boyunca görmüş oldunuz. Pandemi kuralları dediğim gibi içeride çok iyiydi ama dışarıda insanlar maalesef bu kuralları korumuyordu. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.